Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kuzular berber, kurtlar tellal iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir karı koca varmış. Bu karı kocanın bir kızı olmuş. Kız el bebek gül bebek büyütülmüş ama hiç iş öğrenememiş. Bunun için adına tembel kız denmiş.
Bu kız o kadar tembelmiş ki yerinden kalkmaya üşeniyormuş. Anası babası ona bir gelveri yaptırmış. Kız da oturduğu yerde işini gelveriyle yapıyormuş. Kızın evlilik çağı gelmiş. Anası babası kızı bir avcıyla evlendirmiş. Avcıya gitmiş, bir ördek vurmuş. Eve gelmiş, ördeği temizlemiş, ateşe koymuş. Tekrar ava gitmek üzere hazırlanmış, karşısına ateş öyle koydum, yanısına bak demiş. Tembel kız olur demiş ama yerine bile kalkmamış. Arada uzunca bir zaman geçmiş.
Dilenci eve gelmiş. Hanımcığım, Allah rızası için bir dilim ekmek demiş. Tembel kız da yan tarafta mutfakta, geç de al cevabını vermiş. Dilenci mutfağa girmiş. Bakmış ocakta ördek kaynıyor. Almış ördeği torbasına koymuş. Tencerenin içine de ayaklarındaki pis çarıkları atmış. Gelmiş tembel kızın yanına. Bak hanımcığım, ekmekleri aldım. Allah razı olsun. Şimdi sana bir türkü söyleyivereyim, ben de gideyim deyip türküyü söylemiş. Senin gaga benim torba içinde, benim çarık senin çorba içinde. Sen yat kaba yatak yorgan içinde, ben yiyeceğim gagayı orman içinde. Dilenci türküyü böyle söylemiş, çekip gitmiş. Aradan bir zaman geçmiş. Kızın avcı kocası gelmiş. Karısına ördek pişti mi demiş. Karısı da olup biteni anlatmış. Bana bir türkü söyledi, gel sana da bu türküyü deyiverem demiş. Sonra türküyü söyledikten sonra avcı kocası durumu anlamış, karısına kızıp azarlamış. Ondan sonra tembel kız tembelliği bırakmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.